Uganda'da İsa Mesih'i kabul eden 20 yaşındaki bir genç inancına sadık kaldığı için babası tarafından öldürüldü. Yerel liderlerden korkunç olaya kınama geldi.
Uganda'da Hristiyan nüfusu çoğunlukta olsa da bazı doğu ve orta bölgelerde azınlık durumundalar. Bölgede silahlı çatışmalar ve din değiştirenlere yönelik saldırılar oldukça fazla. Morning Star News'e göre Uganda'nın Kibuku bölgesindeki Bupalama köyünde yaşayan 20 yaşındaki Tefiiro isimli genç adam, İsa Mesih'i kabul edip imanına sadık kalması nedeniyle babası tarafından öldürüldü. 2019'da İsa Mesih'e iman eden Tefiiro, Kampala'da yaşıyor ve çalışıyordu. Aile üyelerinin baskıları nedeniyle köyüne geri döndü ancak imanına sadık kalmaya devam etti. Uzakta olan babası da köye döndüğünde Hristiyanlığı terk edip etmediğini öğrenmek için aile toplantısı düzenledi. Tefiiro babasına, ‘‘18 yaşından büyük olduğum için inancımı seçebilme konusunda yeterince olgunum. Tanrı'nın lütfuyla kurtulduğumu doğrulamak istiyorum. Şimdi veya gelecekte inancımdan vazgeçemem’’ yanıtını verdi. Bunun üzerine öfkeli baba ertesi gün elinde bir bıçakla geri dönerek işkence ettiği oğlunu acımasızca katletti. Baba kasten adam öldürmekle suçlandı. Komşular ve yerel liderler korkunç olayı kınadı.